Ulan bütün videoları izlemiş miyiz dün ya? Oyuncuların ilk ve son dizi sahnelerine tepki. Bizim bildiğimiz ünlülerin ilk ilk dizileri mi? İlk projeleri mi?
İzlemiyorum.
Peki çok büyük hayranı olduğun bir Türk oyuncu var mı? Veya en hayran olduğun kişi kim?
En hayran olduğunuz Türk oyuncu. Buradaki soruları size cevaplayın bakayım.
Soru.
Serkan Keskin'i beğeniyorum. Hem tiyatrosuna gittim hem dizisini izledim.
Ben oyuncu muyum oğlum, Allah Allah.
Demet Evgar'ı çok beğeniyorum.
Haluk Bilginer olur. Hayır, oyunculuğunu en çok sevdiğiniz oğlum. Tip olarak sormadım.
Ee...
Haluk Bilginer. Bir numara o. İki numaram galiba Nejat İşler.
Haluk Bilginer. Erdal abi. Erdal Beşik.
Haluk Bilginer.
Bu kadar düşün Haluk Bilginer mi?
Evet.
Ya ilk akla gelen o yani. Niye bu kadar?
Yo düşün, bir an düşündüm hani yenilere gitti kafam falan. Kıvanç'ı da çok beğeniyorum çünkü.
Erdal Beşikçioğlu, Hakan abi, Hakan Yufkacıgil, bir rahmetli Yıldız Kenter. Kadının her eski filmlerini izlediğimde gözlerim doluyor ya.
Oyunculuk.
Müthiş ya.
Yaşatıyor,
Oyunculuk.
Aras Bulut da oyunculuğu iyi onun.
Sana çok güzel şeyler
Bugün abi serinde ünlü Türk Yıllar önce yer aldıkları ilk dizi ve film sahneleriyle günümüzde artık yıllar sonra son yer aldıkları film ve dizi sahneleriyle
Çok kişi var bu arada ya.
Aa, çok güzel bölüm. Süpermiş.
Evet. İlk olarak Serenay Sarıkaya ile başlıyoruz.
Aha.
Serenay Sarıkaya,
Serenay Sarıkaya'nın ilk dizisi Behzat şey miydi lan? Polisli bir şeydi ya. Hayır, şey oynuyordu. Lan Kurtlar Vadisi'nde kimdi? Adanalı, Adanalı ha Adanalı.
İlk dizisi Adanalı galiba bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Ondan önce.
Var mı?
Var, evet.
Vaa varmış.
Ama bu görev benim için çok önemli. Kral ben de gelecek olduğunu düşünüyor.
İyi ama Pamira çok tehlikeli bir cadı. Ya sana...
Aa ne kadar ufak ya.
Korkma. Ben kendime bakarım.
Bunu al. Lazım.
Oğlum kadının iskeleti değişmiş. Yüz iskeleti büyüdükçe ya?
<laughs> Ya o ne demek
Burnu falan çok değişmiş, farkında mısın?
Hiç bilmiyordum bak. Benim bildiğim ilk dizisi şey ya, Adanalı.
Ve son.
Sonra Fi. Fi de çok başarılıydı mesela.
Bu laflar bana sökmez.
Çok iyi abi, müthiş.
Ben bunu izlemedim.
Nereden nereye değil mi?
Ben söylüyorum sana, şeyde de Medcezir'de de çok iyiydi.
Benim yüzümden iptal oldu. Var mı? Can bana aşık olduğu için iptal oldu. O kostümler, sponsorlar falan nereden çıktı zannediyorsunuz ha?
Başarılı oyuncu.
Ama bir şey atlamış olabilirim, haklısın. Sanat merkezi aslında benim yüzümden iptal olmadı. Sanat merkezi zaten benim için yapıldı.
Oğlum bak, kadın çökmüş diyorsun. Arada kaç yüzyıl var ya? İlk dizisi de daha çocuk lan çocuk.
Oo.
Sen söyleyeyim, çok iyi dizi. Sen bunu izlemediysen mutlaka izle.
İlk projesiyle son projesi arasındaki
İnsanlar büyüyor oğlum.
oyunculuk farkı tabii ki de çok çok belli oluyor.
Değil mi? O peri masalında tabii canım, evet.
Çok profesyonelliğe doğru gitmiş.
Hiç de çökmemiş bu arada.
Mimikler falan e, yok gibi.
Ama Peri Masalı'ndaki oyunculuğu da hani ilk oyunculuğu gibi çok sırıtmıyor.
yüz yıl.
Hmm.
Çok bence doğal oynuyor.
Oğlum yüz yıl derken ironi yaptım.
Serenay Sarıkaya gerçekten kendini inanılmaz geliştirmiş bir oyuncu.
Çok küçükmüş zaten yani.
Hem çok küçük hem de senaryo bulunduğu şey yani ortam zaten nasıl bir oyunculuk gerektiriyor olabilir yani.
on dört on beş yaşında.
Kaç sene geçmiş aradan, ne eğitimler aldı, ne tecrübeler edindi. Bir zahmet tabii ki canım. Ya bu arada daha yolu var.
Ne manada?
Şu an kusursuz bir oyuncu değil. Ki kendisi de zaten söyler, ben kusursuz bir oyuncu değilim diyordur diye tahmin ediyorum yani.
Daha doğallaştı bence. Mesela şeyde falan yok yok lise şey dizisi var ya Medcezir aynen oradayken mesela saçını falan boya, boyatmıştı.
Adanalı falan. Medcezir.
Şu an böyle daha duru, daha
Medcezir'i askerdeyken izliyordum. Severim Medcezir. Bütün bütün koğuş izliyordu. Mecbur oturup izliyordum böyle.
kendinden emin ve böyle hani seçerek oynuyor.
Yaman.
Mesela o <laughs> ilk bölüm muhtemelen çok seçmemiş o diziyi yani. Ama şu an gerçekten seçerek inandığı karakterleri canlandırıyor. O da çok güzel yani. Gerçekten kariyerinde emin adımlarla ilerleyen
Aa evet, Mine Tugay da oynuyordu.
Serenay Sarıkaya iki bin on Miss Turkey yarışmasında abi ikinci olmuş.
Doğru doğru.
Bu güzellik yarışmasından sonra televizyon projeleriyle kısmeti açılan Serenay Sarıkaya Adanalı dizisinde Komple karakteri Oktay Kaynarca'nın kızı rolünü almış.
Senin anonim.
Bundan sonra zaten adını çok daha duymaya başladık. Bu projeyle aslında patladı diyebiliriz.
Fazlasıyla.
En iyi oyuncu Altın Kelebek ödülünü üst üste iki senede kazanmış Serenay Sarıkaya abi.
Çok ilgileniyor şu an ya.
Geçiyoruz.
Ya müthiş bir müthiş bir ilgi var ya.
Bu projeyle aslında patladı diyebiliriz. En iyi oyuncu Altın Kelebek ödülünü üst üste iki senede kazanmış Serenay Sarıkaya abi. Geçiyoruz Kıvanç Tatlıtuğ'ya. Evet, Kıvanç'ın Kıvanç dedim, Kıvanç'ın dedim bir yakınlık
Oo, Kıvanç Reis.
Kıvancı,
Gümüş müydü ilk dizisi? Gü- Gümüş. Gümüş'ten önce oynadı mı ya?
var aramızda Kıvanç Tatlıtuğ'yla.
evet. Evet, evet.
İlk şeyini, ee, Kıvanç.
Tanışıyorsunuz değil mi? Doğru.
O adama aşırı saygı duyuyorum. Kendini hayvan gibi geliştirmiş. O yüzden ona yüksek puan vereceğim mesela.
Başka mıydı?
Öncesinde Best Model of Turkey'den giriş yaptığı için önce onu izleyeceğiz.
Aynen.
Vay on yedi yaşındaki hali.
O ne ya? Oha!
Bayağı iyiymiş gençliği biliyor musun? Saçları falan.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten dünya çapında bir karizması var adamın.
Evet.
Gerçekten.
Doğru bu arada.
Aa, pardon ya, affedersiniz. Var tabii, olmaz mı? En yüklüsünden hem de.
Tabii ama biz öyle yapmıyoruz.
Buyurun efendim.
Müessesemiz para yerine öpücük alıyor.
Bunu öpmeyecek kadın var mı lan dünya üzerinde? Böyle bir görseli. <laughs> Allah aşkına ya.
Anlatacağım, aç dedim!
Boşuna ısrar etme Mehmet. Konuşmak bile istemiyorum ben seninle.
Ben istiyorum, çık dışarı lütfen. Bu tavrın çok çocukça.
Ha, evet.
Dublajlı bir yandan da.
Gümüş beni bu şekilde cezalandıramaz.
Adam aşırı yakışıklı ya.
Bu da sinirli hali.
Basit bir sebep yüzünden.
İnsan kıskanıyor oğlum.
Bu davranışın çok bencilce.
Bu karakter de çok iyiydi lan.
Abi adam şekilden şekle giriyor ama en iyi de bu rolleri oynuyor.
Neden bence o rolleri en iyi oynuyor? Mizacı da öyle çünkü. Yani aslında gerçek hayatta insan nasılsa biraz o tip yansıtmaları daha rahat oluyor.
Selamun aleyküm.
Ya böyle değil de anla. Kuzey karakteri gibi düşün.
Mesela birisi var. O kişide bir bilgi vardır.
Abi dönüşüme bak adamdaki yani.
Oluyor mu yani böyle? Düz konuşabiliriz abi.
Bırakın.
Adam kafasının üstüne düştü.
Lan oğlum önce kişileri sonra bırak anlamında.
Aa bu adam şey değil mi? Mesut ne bilmem ne.
Senin geçmişini
İlişki testindeki adam.
Sarı.
Ee, bir de tabii bu sene çıkan Yakamoz dizisi var ama Netflix dizisi olduğu için oradan görüntü maalesef koyamıyoruz.
Oo, çok iyi. Çok iyi.
He.
Yakışıklı bir erkeği tip olarak bozmak çok riskli. Çok böyle ustalarla sohbet ettiğim zaman şey derler, hani yakışıklılık istemeyiz biz oyunculukta. Çok güzel bozmuş kendini.
Evet.
Müthiş yani. Müthiş.
Yani Aşk-ı Memnu'da falan biraz şeydi. Çok iyi değil.
Yakamoz hakkında ne düşünüyorsun? İzlediniz mi Yakamoz'u? Ben izledim. Yani bence güzel dizi yani. Ayarında bir dizi. Sadece bazı yine her zaman gibi sahnelerde böyle ya burada niye bu abartı koyuyorsunuz falan dediğim oldu ama çok kötü değil oğlum ya. Çok kötü falan yazmış biri. Abartmayın amına koyayım yani. Genel dizi ne denir, statüsü mü denir ne denir yani. Hani böyle genel dizi bütünlüğüne baktığın zaman bence kötü değil. Bir gecede bitirdik abi, abartılar vardı ama bence iyiydi. Evet, çok güzel manyak bir dizi diyemem ama güzeldi yani, izlettiriyor. Bayağı kötüydü. O beğenmeyenler de var.
Değildi oyunculuğu. Ama bu son oynadığı oyunculuğu gerçekten inanılmaz. En güzel de mesela Kuzey Güney. O serseri ve delikanlı rolünü çok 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 başarılı yapıyor yani.
Mankenlik, modellik üzerinden zaten bir adımda bulunmuş. Sonrasında da işte hep teklifler, gel oyna bilmem ne falan filan. Sonra da kurslara gitmeye başlamış bilmem ne. Doğal olarak zaman içerisinde oyunculuğu ilerleyecek tabii ki. Adam ilk başta doğduğu andan itibaren ben oyuncu olacağım tribiyle
Doğru.
Evet.
koşmamış ki yani. Çok normal ilklerinin kötü
Kelebeğin etkisi miydi o? Kelebeğin bir şeyiydi, rüyası mıydı? Onda bayağı oyunculuk kasmıştı. Ondan sonra zaten Kuzey Güney artı onlarla uçtu adam.
olup sonlarda muhteşemleşmesi. Eme- emek veriyor, çalışıyor, ediyor. Tebrikler yani.
Ama geldiği son nokta gerçekten çok
Güzel bir
Rüyası.
iyi. Çok iyi oyuncu.
bayağı başarılı, evet. Evet.
Bir, o da kendisine çok koydu bildiğim kadarıyla. Eğitim aldı, yurt dışına gitti falan filan. Yani işine yaptığı yatırımdan dolayı çok bir kere saygı duyulası bir şey. Onu takdir ediyorum. İkincisi, güzel gözükeceğim kaygısı taşımadan oynaması çok büyük şey. Yani hani mesela ben jönüm, sadece böyle işte aşk adamını oynarım gibi bir klişeye aldanmayıp şey yapması çok hoşuma gidiyor. Atıyorum böyle Kuzey Güney'de böyle hani çok farklı rollerde oynuyor.
Şöyle
Ali'nin öldüğü sahne. Ali'ydi değil mi onun kankisi?
Abi iki bin iki yılında Best Model of Turkey ve ardından da Best Model of the World seçilmesiyle adını duyurmuş. Kıvanç Tatlıtuğ iki bin üç yılında Fransız mankenlik ajansı tarafından bir teklif aldıktan sonra Paris'e yerleşip bir yıl orada yaşamış. Ayrıca Ülker Spor, Beşiktaş ve Fenerbahçe gibi önemli kulüplerde profesyonel olarak basketbol oynamış. Ve geçiyoruz abi Ezgi Mola'ya.
Aha.
Evet.
Ezgi Mola'nın ilk filmini bilmiyorum.
En son
Hayranım ya.
Ben de çok severim Ezgi Mola'yı.
Hayranım.
Ezgi Mola'yı nereye koyarsan koy oynuyor ya. <laughs> Gerçekten iyi bir oyuncu.
iki bin yılında Karate Can.
Aha.
Çocuklar siz de arkadaşınıza hoş geldin demeyecek misiniz? Hoş geldin Can.
Ana!
Sinüsün formülü neydi bir hatırlayalım.
Ben hatırlamıyorum.
Karşı dik kenar uzunluğunun
<laughs> Hiç değişmemiş gerçekten.
Bu kadar abi sahnesi.
Evet.
Karate Can.
Karşı dik kenar uzunluğunun hipotenüse
Oha, ne kadar farklıymış lan tipi. O önde önde oturandı değil mi?
Ya. Evet, evet.
Oha ne kadar farklıydı.
Yüreğimi ağzıma getirdin gözü çıkan kız sen miydin?
Ha benim başka birini mi bekliyordun yoksa? Ay hala sendeki de büyük cesaret yani. Böyle patronun odasında televizyon...
Mimikler falan aynı.
Sigara tüttürmeler. Ya aniden gelirlerse?
Ali kapının önüne koydum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Doğal oynuyor bir de.
Ezgi Mola da
E, o, o dönemin kaşı kardeşim.
Bence bu oyuncu
İnce kaş.
Bence çok iyi değil.
Saçma.
Şu anki oyunculuğun yanında bu çok kötü yani.
Bence mimikleri falan yine iyiydi.
Defol git. Defol git.
Uf.
Bu da evet.
Tüylerim diken diken.
Defol. Duyuyor musun beni? Defol. Duymak istemiyorum. Defol. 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 Duymayacağım seni. Pislik içindeyim. İçeri giremem ben böyle.
Ne diyorsun sen kızım? Ne oldu?
Baba çişe bulandım baba. Çişe bulandım. Allah'ım rezil ettim sizi.
Bilmediğim diziler ha.
Ne olur giremem. Affet baba ne olursun.
Erşan Kuneri.
Abi bıktım artık yani.
Abi kesin izlesinler. Harika. Çok temiz oynamış.
Güzel bir film yapmak istiyorum.
Tek bir trans.
Burada da çok beğendim. Mesela hani bildiğimiz Ezgi Mola'dan çok farklıydı bence burada.
Gördü kaderini.
Çok samimiydi.
Güldürmeyin beni.
Bu Erşan Kuneri'nin trailer'ı gibi olmuş.
Evet zaten öyle. Şimdi Netflix'ten görüntü almamız yasak olduğu için trailer'dan kısa kısa sahneler koyduk. Son günlerde en çok konuşulduğu zaten olay Erşan Kuneri aslında.
Eskiden de güzelmiş oyunculuğu.
Evet. Göze batmıyor mesela o izlediğimiz
Göze göze hiç batmıyor. O mimikler, konuşma tarzı falan hep aynı yani.
İlk oyunculuğunu çok beğenmedim. Mesela ben Tersi, çok yetenekliymiş.
Beğenmedim.
Yine tabii ki üstüne koymuş ama.
Zaten yetenekliymiştir ama şu anki özgüveni, rahatlığıyla oradaki çekingenliği çok...
Abi zaten bu direkt böyle bir konu yani. Hani zamanla kendini geliştirdiğim bir evre.
Çok fark ettiriyor izleme zevki olarak. O yüzden Koymuş yani.
Sen izledin mi abi? İzledim.
Mesela Erşan Kuneri'yi izlerken hiçbir sahnesinde oyunculuğu beni en ufak bir şekilde rahatsız edip böyle garip gelmedi mesela. Hiçbir şekilde şey olmadım yani. Ne oluyor lan, ne yapıyorsun öyle. Aynen, hiç öyle bir şey olmadı kesinlikle.
Ya hayranım ya.
Ezgi Mola
Çok güzel oynuyor. Çok güzel bir kadın. Yani umarım ben de böyle bir değişim sürecine <laughs> girerim. Yani oyunculukta gelişim olarak.
İnşallah.
Abi yani on, ben on veriyorum.
Şöyle hemen bilgi vereyim abi. Ezgi Mola oyunculuk eğitimini Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde almış. iki bin beş Kasım'da B K M Atölye'ye katılmış. iki bin beşte bir kuaför canlandırdığı Hırsız Polis dizisinin gördüğü büyük ilgi sonucu
Keşke oyunculuktan devam etseydim diyor musun?
Kendisi ilginç bilgi var. Gazetelerin seri ilanlar...
Yani Onu yaşamadığım için bilemem yani ama o zaman da netti fikrim. Ben bu camiaya girmek istemiyorum, yapmak istemiyorum dedim ve çıktım yani. İşte aklıma takılmadı bir daha.
Bölümlerine bakmak çocukluktan beri en büyük zevklerinden bir tanesiymiş.
Seri ilanlar.
Ve bu konuda şöyle Öğrenciyken sırf evi çok sevdim diye içini gezip alamayacağım evlerin pazarlığını yapmışlığım bile var demiş kendisi.
Oğlum R P ile ne ilgisi var onun?
O da sakat.
Evet, Gerçekten ilginç bir durum.
bizden. Bizden, net bizden.
Geçiyoruz. Sıradaki ismi Engin Altan Düzyatan abi.
Oo, o da
Birçoğumuzun küçüklüğünde izlediği bir dizide yer almış. Hemen bakalım.
Bak mesela Engin Altan Düzyatan bence Kıvanç Tatlıtuğ'dan daha yakışıklı bir adam.
Tarkan.
Ruhsar.
Hı?
Biz nereye geldik böyle? Evet. Burası neresi?
Oğlum Ruhsar ne güzel dizi.
Oğlum hemen ne demeyin yani onun için öyle. <laughs> Artık aşın şunları ya, Allah Allah.
Ya.
Zevkler ve renkler.
Bizler yapışık ikizleriz.
Yaş aldıkça yakışıklılaşmış.
Ben, ben de hatırlıyorum ve ve o kamyon galiba bize çarpmıştı. E peki ben fani tarafa nasıl döneceğim?
Bu ilginç bir diziydi ha. Güzeldi bence. Zamanına göre.
Aa. Hoşça kal sevgili kardeşim.
Çok izlerdim bu diziyi.
Sen de bu tarafa geldiğin gün görüşürüz kardeşim.
O cennete mi gitti o?
O geri döndü.
Ha geri döndü.
Evet.
Siz ne yapmaya çalışırsınız Oruç Reis?
Bence dönem oyunu oynamak da zor yani, dönemcisinde oynamak. Çok fazla gözlem gerektiriyor.
Nereden bileyim Şahbaz'ın gemisi olduğunu?
O kadar gemi içinde bula bula Şahbaz'ın gemisini mi buldun köpek?
Oo. Bayağı iyi.
İlerios adasındaki işi de sen getirmişsin. Köleleri orada aldı İlyas.
Bak mesela durdur Son beş saniye tekrar oynat.
Sen ne demeye çalışırsın bana Oruç Reis?
Yüz yüze bakarlarken konuşuyorlar ya mesela. Abi yüzde mimik yok. Biraz bir sağa sola bak, birisiyle konuşurken. Ben seninle konuşurken mesela böyle bakıp böyle mi konuşuyorum mesela?
Ama oğlum atar yapıyor. Boynundan tutmuş gözünün içine dikilirsin mimiksiz böyle. Seni sikerim belanı lan amına kodum çocuğu seni öldürürüm lan burada falan dersin.
Hani böyle konuşmuyorum ya.
Böyle konuşursun ama. Sen ne diyorsun lan, bunu seni öldürürüm.
Ha bak orada bile en az hani dudakların farklı bir titriyor.
<laughs>
İyi yaptım değil mi ama?
Hani böyle bir yüzün böyle hafif bir titriyor, elin kolun falan, bunlar böyle sinirler hani.
Bilmiyorum. Ya bu sahneye özeldir belki de.
Düpedüz Şahbaz'a çalışan hainsin. İtiraf et her şeyi.
Yüzü çok donuk geldi oynarken.
Oo.
Engin Altan'ı
Oyunculuk dersi yok lan ne haddim amına oyunculuk.
Türkiye'de iyi başarılı oyuncular deyince aklıma gelen bir isim değil Engin Altan Düzyatan. İzlediğim videoda bu fikrimi destekler nitelikte oldu.
Sert adam olmuş. İlkinde hani karizmatik, yakışıklı bir genç. Şimdi tuttum mu parçalarım Evet ama farkındaysan ciddi bir tedrisattan geçtiğini hatırlıyor, biliyorum.
Daha şey ya böyle.
E, Mimar Sinan mezunu olması gerekiyor. Tiyatrodan gelenler kamera önünde okey yine heyecan yapıyor ama oyunculuğu yine böyle çok
Ziyaz teşekkür ederim kardeşim, sen de seviyorsun.
E, oyunculuk hayatını dokuz Eylül Üniversitesi'nde aldığı tiyatro eğitimiyle başlamış. iki bin bir yılında mezun olduktan sonra İstanbul'a oyunculuk için geldiği yıllarda Kenter ve Dot Tiyatrosu'nda görev almış. Ayrıca Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda bir oyun yönetmiş. Ardından Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Teknikleri e, bitirmiş.
Baksana abi, insanlar Ömürlerini buna yönelik şekillendiriyor. Yani Şimdi
evet.
He oğlum sen de sonra diyorsun ki orada hiç mimik görmedim. <laughs> Allah Allah, adam ömrünü vermiştim.
Kalkıp da bizim bunlara işte olmamış bilmem
<laughs> Az önce diyordun.
Ne deme haddimiz, yüksümüz yok yani.
Ve geçiyoruz Aras Bulut İynemli.
Oo.
Çukur'un tabii son zaman Çukur'la adını çok fazla duyurdu
Oo. Çukur'u izlemedim ama oyunculuğunun çok çok iyi olduğunu biliyorum.
Ağır, bambaşka bir şey var.
E bundan sonra zaten şeye girdi. Öyle bir geçer <laughs> zaman ki.
Evet.
Şuradan gidelim abi.
<laughs>
Abi, şuna ne diyorsun?
Plakasına baktın mı? Amerikan konsolu.
Burada hırsız rolünde falan mı?
Polisi yetmiyor, bir de C I A. Geri zekalı. Yürü yürü.
Pardon abi ya. Görmemişim.
Hırsızlığında bir raconu vardır.
Bu benim yüreğime kazıdı lan zaten. Benim özüm bu.
Bir de herkes bu dövmeyi yaptırdı ya. Kıçına başına her yere. Deliriyorum ya. <laughs>
Çocuğu niye hep böyle bağırtıyorlar?
Şimdi oldu mu? Bir çocuk benim için kendini feda etti.
Yaşıyor abi bence. Rolü yaşıyor yani.
Yani elinden geleni yapıştırıyor ekrana.
Evet. Ya hissettiriyor yani o
Ben Çukur izlemedim ama içeride izledim.
çaresizlik artık o neyse yani.
Abi yani Çukur'da çok ön planda. Yani Çukur denilince akla gelen insan yani.
Evet.
Ama başka da bir şeyini bilmiyorum. Hani başka hangi dizilerde oynadığı, nerede gördük.
Çok başarılı ki şu anki projesi Atatürk.
Ha evet, o yayınlanacak doğru. Disney Plus'ta.
Uf, abi kariyere bak. Müthiş evet. Müthiş ya gerçekten.
Diyecek bir şeyim yok.
Gayet beğendiğim, evet, beğendiğim bir oyuncu.
Oyunculuğu konuşuyor zaten yani. Çok başarılı ve gerçekten oynayacağı böyle hani işleri heyecanla bekleyeceğim bir oyuncu yani.
Ee,
Çünkü seni böyle şaşırtan hani katmanlı oyunculardan bir tanesi. O yüzden yorum yapmama gerek yok yani.
oyunculuğa abi reklam filmleriyle başlamış. Patos reklamında da oynayan İynemli başka bir reklam filminde İtalyan futbolcuyu canlandırırken yönetmenin dikkatini çekmiş.
Uyudu. Uyudu uyandı orada.
Öyle bir geçer zamanki dizisinin deneme çekimlerine çağrılmış ve deneme çekimlerinde başarılı olmuş. Sonrasında zaten kariyeri çok güzel bir şekilde ilerliyor.
Doğal yetenek dedikleri var ya.
Evet.
Aras Bulut İynemli işte.
Ama yani arka sokaklarda çok doğal bir yetenek değil.
Doğal. Çok rahat ama.
Ben de yaparım.
E, yani yap bakalım.
Abi bu araba nasıl? Plaka. Cevap ver.
Oğlum Amerikan konsolosluğu.
Özür dilerim abi ya.
<laughs> Hiç de öyle bir şey yapmadım.
Öyle oğlum.
Flash T V gibi yaptım.
Ve geçiyoruz üstadımız Haluk Bilginer'e. Haluk Bilginer bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk dizisi olan The Glory Boys'da yer almış.
Oy, oy.
Ama oradan çok sahne bulamadığımız için bin dokuz yüz seksen beşte yer aldığı bir e, şeyi, filmi göstereceğiz.
İngiltere.
Sen şaka. <laughs> Oha çok farklı.
What a lovely English day.
Welcome to Britain, Mister Ahmed. Sir Geoffrey Newton.
Keşke ben de Lambda'da eğitim alsaydım be Burak.
Reis bıyığı da koymuş. Pala. Çok iyi oyuncu abi ya.
Ay, ağlarım.
Çok iyi yani.
Zor yollardan yürüdük. Yani beceremedim, kaçtım gibi olmaz, geri çekileceksin. Bazen
Bak konuşurken böyle aşağı bakıyor, sağa sola bakıyor, böyle bir hani
mutlaka bir yol bulacaksın.
ses titriyor. Kusursuz oğlum. Yani bir kus, ger- gerçek yani. Hani gerçekçi demiyorum, gerçek.
Gözler, söylediği cümleler yani ya Haluk abi değerlendirmeye bence yani haddim dibi gerek yok, on veriyorum.
Hissettiriyor değil mi?
Çok hissettiriyor. Yani oyunculuk falan değil yani bildiğin realite. Yani ayırt edemiyorsun. Oyunculuk mu realite mi falan ayırt edemiyorsun. O kadar iyi bir oyuncu kendisi.
Nasıl söyleyeyim? Bazı insanlar sadece oyunculuk yapmıyor ya mesela sesiyle, duruşuyla, işte bir kaşını kaldırmasıyla da bir oyunculuk yapabiliyor.
Küçük mimikler falan.
Çok küçük yani bunlar yani gerçekten küçük nüanslar ama seni zaten öne taşıyan özellikler. Ben mesela şu an bunu gözümü kapatsam ve izlesem, aa derim Haluk Bilginer ve ne güzel oynamış. Yani insan sesiyle de oynar mı?
Bir de ses tonu da çok karakteristik.
İşte güzel bir örnek.
Sinema, televizyon ve tiyatro alanlarında yaptığı çalışmalarla birçok ödülün sahibi olan usta oyuncunun lise yıllarında tiyatroya olan ilgisi başlamış. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda abi tiyatro öğrenimi görmüş. Mezun olduktan sonra İngiltere'ye giderek Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'nde ileri tiyatro eğitimi almış. Ve geçiyoruz. Hakim dizisiyle de şu anda gündemde olan birisi Erdal Beşikçioğlu.
Erdal abi. Ya bayılıyorum Erdal abiye ya.
Özellikle Behzat Ç'yle tabii.
E, bayılıyorum ya. Çok babacan, çok içten bir adam.
Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk Menekşe.
Tatlı hayat.
Seni dinliyorum.
Efendim?
Bana bir şey sor.
Çok güzel dizi değil mi bu?
Evet.
Müthiş.
Dur dur dur. Tahmin edeyim.
Bütün ustaların birlikte olduğu bir dizi yani.
Hayranım Menekşe.
Dur dur. Hiçbir yere kıpırdama. Hemen geliyorum.
<laughs>
Cevdet ne bu halin ya? Cevdet yaralandın mı sen? Nedir o? Hı, ne oldu? İyi misin?
Ay Fatih.
Cevdet amca.
Ozan eve git oğlum.
Baba nasıl?
Ozan. Eve Ozan. Eve. Ya ne yapacaktık Cevdet? Ne yapacaktık? Hani gidip adamların bir de malını mı satacaktım ben? Torbacı mı olacaktım ya? En azından hallettik işi.
Evet. Şeklinde.
Çok güzel ya.
Ne düşünüyorsun Erdal Beşikçioğlu'nu? Mesela Behzat Ç'de müthiş gerçekten.
Abi bir de sahnede izleyin adamı.
Ha, tiyatro.
Tiyatroda.
Yüzüyle, işte bıyığıyla, saçlarıyla, mimikleriyle falan böyle gerçekten oturan, rolüne oturan bir oyuncu.
Çok fazla izlemedim ama tabii ki de başarılı bir oyuncu yani. Sadece benim tarzım dizilerde rol almamış. O yüzden izlemedim yani.
Hakim ama senin tarzın dizi.
Evet, onu izlemedim ama ya.
Ee, şöyle bilgi vereyim. Babasının mesleği yüzünden sıkça farklı şehirlerde yaşamış. Bu sebeple de liseyi beş altı yılda ancak bitirebilmiş. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na girmiş. Konservatuvar eğitimi sırasında William Gaskill, kendisi çok ünlü bir İngiliz tiyatro yönetmeniymiş, ile yaratıcı drama üzerine workshop çalışmalarına katılmış.
İlkokulda İbiş oynamıştım. Orta sınıfta ağlamıştım.
Sonrasında da Türkiye'de zaten adını sıkça duyar hale geldik. O zaman son artık oyuncuya geçiyoruz. Kenan İmirzalıoğlu'na geçiyoruz. Önce tabii yine Best Model of Turkey'den.
Evet, onu biliyorum.
doksan yedi.
La Türkiye. Türkiye.
Çok farklıymış lan.
O zaman o zamanki şeyleri görebiliyor musun? Saç kesimlerini, şeyleri falan.
Öpüşecekler sandım, kadın ne kadar samimi olmuş.
Doğru.
Bayağı yakışıklıymış yani. Hala da yakışıklı da.
Deli yürek tabii.
Ama bir kahraman yapılması...
<laughs> Ömer iyi çocuktu.
Orada üç şehit var diyorum. Onların da ana...
Abi ay ay oğlum hepsinin bir peak'i var ya. Hepsini kendilerini böyle hani hepimizin bildiği bir main dizileri var ya.
Anaları var, babaları var, kardeşleri var. Onların evleri yanıyor şu anda.
Ezel değil oğlum, Ezel sonrası.
Onların...
Sen de kendi hayatını tehlikeye attın ama.
Deli yürek oğlum. Ama yaşınız yetmeyebilir bir şey olsun.
Onun da anası var
Olması bir sıfır geride başlatıyor yani.
Onların da yüreği yanıyor.
Kendi oyunculuğunu görmemizin önüne geçiyor.
Ben...
Tabii o kan- onun kararı değil ama çok etkiliyor bence.
Benim de.
Gökyüzü almıyor
Çok güzel dizi.
Merhaba.
bedenim.
Kemal Tekin. Memnun oldum. Her şeyi bırakıp hayatta kendimi en rahatsız hissettiğim yere yerleşmiş.
Mesela Kenan İmirzalıoğlu bence hep böyle şeylerde oynayabilir. Ciddi, sert.
Evet.
Çünkü yani mizacı o şekilde zaten.
Yakışıyor yani.
Allah bağışlasın.
Sadece sakalları çıkmış adamın, hiç değişmemiş ya.
Aynen.
Biraz da irileşmiş tabii yani.
Biraz kilo almış falan böyle.
Aynen aynen.
Tabii Kenan İmirzalıoğlu'ndan sert roller çok güzel gidiyor yani. O Ezel'de de gördük.
Şey hatları sert çünkü adamın yüz hatları çok sert yani.
Tabii tabii. Yani bu
Orada kuşçu vardı bir tane. Bilenler bilir. Çok iyi karakterdi o da.
komedi filmde falan artık göremeyiz herhalde kendisini ama
Neydi adı onun? Kuşçu değildi galiba.
Çok fark edilir, çok farklı bir oyunculuğu yok bence. Ama yakışıklı, karizmatik, uzun boylu olduğu için çok abartıldığını düşündüğüm oyunculardan.
hmm, Ezel'de çok iyi ya.
Dıkşın dıkşın dıkşın.
Diyor ya.
Sert adamların veyahut da polisiye gibi hani ciddi rollerin ciddi aranan oyuncusu olduğunu düşünüyorum.
E, Best Model of Turkey'de abi birinci olduğu için Best Model of the World'e e, katılmaya hak kazanmış bin dokuz yüz doksan yedide. Burada da birinci olarak bir ilki gerçekleştirmiş. İlk defa bir Türk erkeği Best Model of the World'de birinci olmuş. Kenan İmirzalıoğlu Metallica dinlemeyi çok seviyormuş. Ayrıca Türk sanat müziğinin kendisine huzur verdiğinde dile getirmiş.
Ne kadar farklı iki müzik tarzı.
Evet.
Metallica ve Türk sanatı.
Kenan İmirzalıoğlu'nun da çok fazla videosunu izlemişliğim yok ama Ezel'in çok fazla videosuna internette denk gelmişliğim var.
Evet. Çok meşhur.
Onlar da biraz donuktu ama sahneler de yani öyle çok antin kuntin mimik yapacak sahneler değildi. Adam zaten sert, ağır abi oynadığı için de öyle garip garip mimikler de yapamaz falan.
Evet.
Kaç yaşında şu an?
Yaşında mı? Evet, bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik.
Çok güzel bölümdü ya.
Günce adına ben bütün
Harbi kaç yaşında lan Kenan İmirzalıoğlu? kırk yedi yaşındaymış lan. kırk yedi. Vay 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 vay. Harbi elliye gelmiş. Hakaret etmeyin arkadaşlar kimse. Maşallah. <laughs> Fulya bile aynı işte, yok lan.